Merhaba, bugün sizlerle gücün perde arkasına bakacağız ve toplumun en tepesinde kimlerin olduğuna dair çok sarsıcı bir teoriyi, C. Wright Mills'ın iktidar seçkinlerini konuşacağız. Hadi gelin en temelden başlayalım şöyle büyük bir soruyla. Toplumumuzda ipler aslında kimin elinde? Yani o büyük önemli kararları kim veriyor? Hep bize hep ne denir? Güç halktadır, değil mi? Yani sandığa gideriz, oyumuzu veririz, temsilcilerimizi seçeriz ve onlar da bizim adımıza karar alır. Klasik cevap bu. Ama işte bin dokuz yüz elli altıda bir sosyolog çıktı, C. Wright Mills, ve dedi ki durun bir dakika, bu resim o kadar basit değil. Aslında gerçek gücün bambaşka bir yerde toplandığını iddia etti. Peki madem güç halkta değil, o zaman nerede? İşte Mills'e göre iktidarın asıl toplandığı üç ana kale var. Mills'in teorisinin kilit noktası tam da bu. Gücün birbiriyle sürekli paslaşan üç farklı alanın en tepesindeki komuta mevkilerinde toplandığını söylüyor. Yani bu alanların liderleri ayrı ayrı değil, tek ve birleşik bir seçkinler grubu gibi hareket ediyorlar. Peki nedir bu üç temel direk? Bir yanda devasa modern şirketler var, diğer yanda merkezi federal hükümet yani siyasi erk ve son olarak da her zaman var olan kalıcı askeri yapı. Mills bu liderlere akılda kalıcı, hatta biraz da ürkütücü isimler takmış. Şirketlerin başındakilere şirket reisleri, siyasetin tepesindekilere siyasal yönetim, ordunun komuta kademesine ise savaş lordları diyor. İyi de kim bu insanlar? Yani bu iktidar seçkinleri dediğimiz grup kimlerden oluşuyor? Gelin biraz daha yakından bakalım. Mills'ın kendi tanımıyla modern toplumun başlıca kurumsal hiyerarşilerinin komuta mevkilerini işgal edenler. Yani kısacası öyle kararlar alabilen insanlar ki bu kararlar hepimizin hayatını kökünden etkiliyor. Ama işin en ilginç kısmı şu, bu insanlar sadece pozisyonları gereği güçlü değiller. Mills diyor ki bunlar aynı zamanda sosyal bir grup. Genellikle benzer zengin ailelerden geliyorlar, aynı prestijli okullarda okuyorlar, aynı özel kulüplerde takılıyorlar. Haliyle dünyaya benzer bir pencereden bakıyorlar ve çoğu birbirini şahsen tanıyor. Peki, şirketler, hükümet ve ordu, bu üç farklı yapıdaki liderler nasıl oluyor da bu kadar uyumlu hareket edebiliyor? Güçlerini nasıl koruyorlar? İşte burada devreye döner kapı dediğimiz bir mekanizma giriyor. Mills buna iç içe geçmiş yönetim diyor ve bu sistemin nasıl işlediğinin adeta anahtarı. Bakın bu döngü her şeyi çok net açıklıyor. Düşünün, çok üst düzey bir general ordudan emekli oluyor. Sonra ne oluyor? Hop, kendini dev bir savunma sanayi şirketinin yönetim kurulunda buluyor.
E şimdi ne yapacak? Tabii ki Pentagon'daki eski dostlarını arayıp şirketi için milyonlarca dolarlık sözleşmeler bağlamaya çalışacak. İşte liderler bu üç alan arasında böyle gidip geliyor ve ortak çıkarlarını hep korumuş oluyorlar. Tamam, sistem böyle işliyor da bunun bizim için, yani toplumun geri kalanı için anlamı ne? Bu teorinin asıl önemi nerede? Teorinin en sarsıcı iddiası şu. Önemli ulusal kararlar halk tarafından değil, küçük, birbiriyle bağlantılı bir seçkinler grubu tarafından alınır. Yani savaş, barış, büyük ekonomik hamleler gibi en hayati kararlar bizim oy verdiğimiz demokratik sürecin tamamen dışında bir yerlerde pişiriliyor. Bu durumda halk ne oluyor peki? Mills'e göre sürecin aktif bir parçası olmaktan çıkıp tepeden yönetilen, hatta manipüle edilen pasif bir kitle toplumuna dönüşüyor. Yani aslında birer izleyiciye. İşte Mills'in bu teorisi yazılmasının üzerinden onca yıl geçmesine rağmen bugün hala çok can alıcı bir soruyu önümüze koyuyor. Gerçekten katılımcı vatandaşların olduğu bir demokraside mi yaşıyoruz, yoksa tepedeki o küçük iktidar seçkinleri tarafından yönlendirilen bir kitle toplumunda mı? Bu soru üzerine düşünmeye değer.